Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kulaklık videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kulaklıklarımız burada. Bir Bluetooth kulaklığımız ve bir de Samsung kulaklığımız var. Bu Samsung kulaklığı kulaklık e, benim Samsung telefon ile beraber geldi arkadaşlar. Samsung telefon A yirmi bir S bedavaya geldi yani içinde. Bu Bluetooth kulaklığı da satın almıştım arkadaşlar ve bunlar da e, sorun çıktı. Soldakinden çok ses geldi. Sağdakinden az ses geliyordu. Bunda da aynı şekilde. Ama ben bunları bir çözüm buldum arkadaşlar. Telefondan. Hemen size göstereyim. Öncelikle bu şimdi gördüğünüz telefon iPhone altı S. Gördüğünüz gibi iPhone telefonlarımızda da işe yarıyor. Xiaomi'lerde de işe yarıyor bu. Bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Girdik ayarlara. Wi-Fi, Bluetooth, ekran süresi gibi şeyler var. Ama biz bunların hiçbirine tıklamayacağız. Bize gerekli olan şey bunlar değil. Erişim. Bunlar değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar erişebilirlik diyeceğiz. E R yazdığımızda zaten direkt çıkacaktır. Şimdi burada kişisel erişim noktası değil, denetimli erişim değil. Denetimli erişimin gri renkli olanına basıyoruz. Hemen zaten bizi attı sol sağ ekranına. İsterseniz genelden yine geri gidelim. Bakın erişebilirlik yazısı şurada. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bastık. Aşağı kaydıralım. Arkadaşlar devam edelim. Ee, arama yapalım ama neyse. Şimdi buradan kulaklığı bulacağız. Erişebilirliğe giriyoruz. En altını çık, en altını iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi sol sağ ayarı var. Eğer bu sizde ortadaysa bir problem yok. Fakat solda ya da sağdaysa, soldaysa sola daha çok ses gidiyordur ya da daha az gidiyordur. Sağdaysa sağ az ses gidiyordur ya da çok gidiyordur arkadaşlar. Ondan dolayı bu ortada olacak arkadaşlar. Ee, bir de şu mono ses var arkadaşlar. Bu mono ses kapalı olmak zorunda. Gördüğünüz gibi burada kapalı. Kapalı olmazsa cızırtılı ses çok gelir arkadaşlar. Şöyle mono sesi bir açayım. Bakın şu an açık, cızırtılı ses fazla olur. Bunu kapatmanız gerekiyor. Şöyle kapalı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kulaklıklar ondan dolayı şimdi iyi çalışıyor arkadaşlar. Bunu taktığımızda daha iyi olacak. Ee, işinize yaradıysa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.